Şey nasıl yapalım, videoyu sonra mı?
Bugün hep beraber seyrettik bin beş yüz metreyi. Hakikaten inanılmaz bir performans, inanılmaz bir yarış oldu. Son yüz otuz metreye kadar önde gidip ondan sonra geri düşüp tekrar son yirmi metrede yaptığı güçlü atakla Avrupa şampiyonluğunu kazandı. Ben hem Dilek'i hem hocamız Fesih Hoca'yı hem de bütün ekibi tebrik ediyorum. Hakikaten inanılmaz büyük bir başarıydı. Hem kendi en iyisini koşarak hem de bin beş yüz metre genç bayanlarda bir Avrupa şampiyonu olarak ülkemizi burada en iyi şekilde temsil etti. Ben tekrar kızımıza da bütün ekibe de teşekkür ediyorum. Atletizmin altyapısı gümbür gümbür geliyor. İnşallah bundan önce aldığımız madalyalar gibi buradan da yine fazlasıyla madalyalar alıp ülkemize döneceğiz.
Öncelikle milletim ve vatanım adına aldığım madalya dolayı çok mutluyum, gururluyum. Aynı zamanda yarın da sekiz yüz metrem var. Umarım yine aynı performansla orada da madalya almayı e, alabilirim. Nasip olur inşallah. E, yarış çok güzel geçti. Çok ızdıraplı, benim için çok ızdıraplı geçti. Son ana kadar milletim, vatanım için direndim ve altın madalya aldım. Orada gücüm oradaydı, artık bitmişti ama e, bir ara ikinciliği kabul etmiştim ama baktım rakip yavaşladı ve altın madalya için geldiğimi hatırladım. O yüzden son gücüm, gücümün danasına kadar savaştım ve altın madalya aldım. sekiz yüz metre var. Orada da aynı performansla altın madalya almayı düşünüyorum. E, rakipler her ne kadar zor olsa da e, biz Türk milleti olarak daha zoruz. İnşallah yarın da bir madalya gelir.
Neler hissettin?
Yarış benim için çok güzel geçti ve çok çekişmeli bir yarıştı. Elimden gelenin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Altıncı oldum. Ee, beni destekleyen antrenörüm Gökhan Dede'ye çok teşekkür ederim. Ondan sonra aileme e, ve Federasyon Başkanımız Fatih Çintimar'a destekleri için teşekkür ederim. E, U on sekizde yarıştım, üçüncü oldum. Bu yıl U yirmide ilk yarışmamda. Hedefim her, her sporcunun olduğu gibi iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında yarışmak istiyorum. Ve orada ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.